Namazlarımı bir yaşındaki oğlumu uyuttuğumda kılabiliyorum. Namaz esnasında ağlayarak uyanıyor ve namazımı e, selam verip bozmak durumunda kalıyorum. Evde bakacak kimse de yok. Acaba hata mı ediyorum? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem omuzunda kim var? Umame var değil mi? Umame ile namaz kılıyor. Kasani Bedaiü Senayi'nin sahibi buradan neyi çıkarıyor, ne diyor? Bir ana, evde kimse yok. Soba yanıyor. Başka şeyler, mutfak, orada, ocakta ne var? Yemek var. Namaz vakti de çıkıyor. Çocuğu bıraksa, kuzine derler bizim burada, sobaya gidecek, elini uzatacak, yanacak. Onu da bırakamaz. Ne yapsın? Çocuğu bağlasın arkasına, o halde namaz kılsın. Peki bunun delili ne? Omuzunda bir kız çocuğu, torunu Zeynep'in kızı Umame olduğu halde namaz kıldıran Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin bu ameliyesi buna delil olur. Yani bu kardeşim ne yapsın? Çocuğu yanına alsın namaz kılarken. Ha olmadı işte beşinde vesaire duruyorsa e bir küçük ağlamayla namaz bozulmaz. Ama acaba başına bir hadise mi geldi derse o zaman tabii namazı bozar, gider çocuğuyla alakadar olur. Fakat en küçük ağlamayla namaz bozulmaz. Bir durum var, bunu anladıysanız o zaman anne bozar, çocuğuyla alakadar olur kardeşlerim, çocuğuyla ilgilenir. Efendimiz Aleyhisselam arkada çocuğun ağladığını duyunca ikinci rekatta kıraati kısa tuttu. Anne bir an önce çocuğuyla alakadar olsun diye, yani hemen namaz bozulmaz kardeşlerim.